Merhaba sevgili izleyicilerim, başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda Venüs ve aşk ilişkisi üzerine konuşacağız. Astroloji bilimi, insan hayatının her alanında olduğu gibi, aşk ve ilişkiler konusunda da bizlere önemli ipuçları ve anlayışlar sunar. Özellikle Venüs'ün burç ve ev konumları, aşk anlayışımız ve ilişki beklentilerimiz hakkında önemli bilgiler verir. Bu videoda, Venüs'ün farklı burçlardaki etkilerini ve bu etkilerin aşk hayatımıza nasıl yansıdığını inceleyeceğiz. Öncelikle, Venüs'ün astrolojideki temel anlamını ele alalım. Venüs, Yunan mitolojisinde Afrodit olarak bilinen, güzellik, aşk ve çekicilik tanrıçasıdır. Astrolojide ise Venüs, sevgi, aşk, uyum ve cazibe anlamına gelir. Yani Venüs, insanın hayatındaki aşk ve ilişkiler alanını temsil eder. Venüs'ün burç ve ev konumları, aşk hayatımızda nasıl davrandığımızı, ne tür insanlara çekildiğimizi ve ilişkilerde neleri önemsediğimizi gösterir. Şimdi Venüs'ün farklı burçlardaki etkilerine göz atalım. birinci. Venüs Koç burcunda. Venüs Koç burcunda olduğunda, aşk ve ilişkilerde cesaret ve atılganlık ön plana çıkar. Bu kişiler, aşk hayatlarında tutkulu, enerjik ve heyecanlıdırlar. Aşık olduklarında hızlı hareket etmeyi ve risk almaktan korkmamayı severler. Fethetmeyi ve fethedilmeyi önemserler. Ancak bu hızlı tempoda, bazen sabırsızlık ve sürdürülebilirlik konusunda sorunlar yaşayabilirler. İkinci. Venüs Boğa burcunda. Venüs Boğa burcunda olduğunda, aşk ve ilişkilerde güvenilirlik, sadakat ve güzellik aranır. Bu kişiler, ilişkilerinde sağlam temeller üzerine kurulmuş, huzurlu ve güvende hissettiren bir ortamı önemserler. Aşk hayatlarında tutkulu ve şehvetli olmalarının yanı sıra, aynı zamanda maddi ve manevi değerlere de önem verirler. İlişkilerinde genellikle uzun vadeli düşünürler ve kararlıdırlar. Üçüncü. Venüs İkizler Burcu'nda. Venüs İkizler Burcu'nda olduğunda, aşk ve ilişkilerde zeka, iletişim ve esneklik ön plana çıkar. Bu kişiler, aşk hayatlarında hareketli, enerjik ve meraklıdırlar. İlişkilerinde önem verdikleri şey, zihinsel uyum ve doğru iletişimdir. Duygularını ifade etmekte çabuk ve becerikli olan bu insanlar, eşleriyle sürekli yeni şeyler denemeye ve öğrenmeye açıktırlar. İlişkilerinde sıkılmamak ve sürekli canlı kalmak önemlidir. Dördüncü. Venüs Yengeç Burcu'nda. Venüs Yengeç Burcu'nda olduğunda, aşk ve ilişkilerde duyarlılık, şefkat ve koruyuculuk ön plana çıkar. Bu kişiler, aşk hayatlarında içten, sıcakkanlı ve hassastırlar. İlişkilerinde güvende hissetmek, duygularını paylaşmak ve sevdiklerine karşı koruyucu olmak önemlidir. Venüs Yengeç Burcu'ndaki insanlar, ev ve aile yaşantısına büyük önem verirler ve ilişkilerinde derin duygusal bağlar kurmaya çalışırlar.
beşinci. Venüs Aslan burcunda, Venüs Aslan burcunda olduğunda, aşk ve ilişkilerde heyecan, romantizm ve coşku ön plana çıkar. Bu kişiler, aşk hayatlarında tutkulu, yaratıcı ve liderlik etmeyi severler. İlişkilerinde görkemli ve şatafatlı bir yaşamı önemserler ve partnerlerini her zaman şımartmayı isterler. Venüs Aslan burcundaki insanlar, ilişkilerinde dikkat çekici ve göz alıcı olmayı amaçlar ve sevdikleri insanın onlara hayranlık duymasını isterler. altıncı. Venüs Başak burcunda, Venüs Başak burcunda olduğunda, aşk ve ilişkilerde sadakat, düşüncelilik ve titizlik ön plana çıkar. Bu kişiler, aşk hayatlarında işbirliği yapmayı ve detaylara önem verirler. İlişkilerinde mükemmeliyetçi bir yapıya sahip olan Venüs Başak burcundaki insanlar, partnerlerine karşı düşünceli ve yardımseverdirler. İlişkilerinde gerçekçi ve somut beklentileri olan bu insanlar, aşk hayatlarında mantık ve duyguları dengede tutmaya çalışır. yedinci. Venüs Terazi burcunda, Venüs Terazi burcunda olduğunda, aşk ve ilişkilerde denge, uyum ve adalet ön plana çıkar. Bu kişiler, aşk hayatlarında romantik, diplomatik ve sevgi doludurlar. İlişkilerinde her zaman dengeyi ve eşitliği sağlamaya çalışan Venüs Terazi burcundaki insanlar, çift olarak uyum içinde hareket etmek isterler. Aşk hayatlarında sanat, estetik ve güzellik önemlidir ve bu yüzden partnerlerinde de bu özellikleri ararlar. sekizinci. Venüs Akrep burcunda, Venüs Akrep burcunda olduğunda, aşk ve ilişkilerde tutku, derinlik ve güç ön plana çıkar. Bu kişiler, aşk hayatlarında şehvetli, yoğun ve gizemlidirler. İlişkilerinde güçlü bir bağlılık ve sadakat arayan Venüs Akrep burcundaki insanlar, duygularını derinden yaşarlar ve sevdikleri insanla bütünleşmek isterler. Aşk hayatlarında duygusal ve fiziksel olarak tatmin olmak önemlidir ve bu yüzden partnerlerinde de bu özellikleri ararlar. dokuzuncu. Venüs Yay burcunda, Venüs Yay burcunda olduğunda, aşk ve ilişkilerde özgürlük, macera ve iyimserlik ön plana çıkar. Bu kişiler, aşk hayatlarında enerjik, neşeli ve açık fikirli olmayı severler. İlişkilerinde özgürlük ve bağımsızlık arayan Venüs Yay burcundaki insanlar, aşk hayatlarında sürekli yeni deneyimler ve maceralar peşinde koşarlar. Aşk hayatlarında eğlence, seyahat ve keşif önemlidir ve bu yüzden partnerlerinde de bu özellikleri ararlar. onuncu. Venüs Oğlak burcunda, Venüs Oğlak burcunda olduğunda, aşk ve ilişkilerde sorumluluk, sadakat ve disiplin ön plana çıkar. Bu kişiler, aşk hayatlarında ciddi, güvenilir ve sabırlıdırlar. İlişkilerinde uzun vadeli düşünür ve sağlam temeller üzerine kurulmuş bir beraberlik ararlar. Venüs Oğlak burcundaki insanlar, aşk hayatlarında maddi ve manevi değerlere önem verirler ve ilişkilerinde başarı ve saygınlığı hedeflerler. on birinci. Venüs Kova burcunda, Venüs Kova burcunda olduğunda, aşk ve ilişkilerde özgürlük, yenilikçilik ve dostluk ön plana çıkar.
Bu kişiler, aşk hayatlarında bağımsız, farklı ve ileri görüşlüdürler. İlişkilerinde zihinsel uyum ve paylaşılan değerler arayan Venüs Kova burcundaki insanlar, aşk hayatlarında eşitlik ve adaleti önemserler. Aşk hayatlarında sıra dışı ve özgün olmak önemlidir ve bu yüzden partnerlerinde de bu özellikleri ararlar. on ikinci. Venüs Balık burcunda, Venüs Balık burcunda olduğunda, aşk ve ilişkilerde duyarlılık, şefkat ve hayal gücü ön plana çıkar. Bu kişiler, aşk hayatlarında romantik, fedakar ve sezgili olmayı severler. İlişkilerinde derin duygusal bağlar ve ruhsal uyum arayan Venüs Balık burcundaki insanlar, aşk hayatlarında sınırsız sevgi ve şefkatle yaklaşırlar. Aşk hayatlarında sanat, mistisizm ve hayaller önemlidir ve bu yüzden partnerlerinde de bu özellikleri ararlar. Venüs'ün burç konumlarına göre aşk ve ilişkilerdeki farklı eğilimlerden bahsettikten sonra, şimdi Venüs'ün ev konumlarının aşk hayatımıza nasıl etkiler yarattığını ele alalım. Venüs'ün astrolojik haritada hangi evde yer aldığı, aşk ve ilişkilerin hayatımızın hangi alanlarında daha önemli olduğunu gösterir. birinci. Evde Venüs, kişinin aşk hayatı, özgüven ve kişisel imajıyla doğrudan ilişkilidir. İlişkilerde kendini ifade etmek ve dikkat çekmek önemlidir. İkinci. Evde Venüs, kişinin aşk hayatı, maddi ve manevi değerlere önem verir. İlişkilerde güvenlik ve huzur aranır. Üçüncü. Evde Venüs, kişinin aşk hayatı, iletişim ve zeka ile önemli bir yer tutar. İlişkilerde paylaşım ve öğrenme önemlidir. Dördüncü. Evde Venüs, kişinin aşk hayatı, aile ve ev yaşantısıyla yakından ilgilidir. İlişkilerde güven ve samimiyet aranır. Beşinci. Evde Venüs, kişinin aşk hayatı, yaratıcılık ve eğlenceyle bağlantılıdır. İlişkilerde heyecan ve romantizm önemlidir. Altıncı. Evde Venüs, kişinin aşk hayatı, iş ve günlük yaşam rutiniyle ilgilidir. İlişkilerde işbirliği ve düzen önemlidir. Yedinci. Evde Venüs, kişinin aşk hayatı, evlilik ve ortaklıklarla yakından ilgilidir. İlişkilerde uyum ve denge aranır. Sekizinci. Evde Venüs, kişinin aşk hayatı, derin duygular ve dönüşümle bağlantılıdır. İlişkilerde tutku ve bağlılık önemlidir. Dokuzuncu. Evde Venüs, kişinin aşk hayatı, seyahat ve felsefe ile ilişkilidir. İlişkilerde özgürlük ve macera aranır. Onuncu. Evde Venüs, kişinin aşk hayatı, kariyer ve toplumsal statüyle ilgilidir. İlişkilerde başarı ve saygınlık önemlidir. On birinci. Evde Venüs, kişinin aşk hayatı, arkadaşlıklar ve sosyal çevreyle bağlantılıdır.
İlişkilerde eşitlik ve dostluk aranır. on ikinci evde Venüs, kişinin aşk hayatı, mistisizm ve hayallerle ilgilidir. İlişkilerde sezgi ve ruhsal bağ önemlidir. Sonuç olarak, Venüs'ün burç ve ev konumları, aşk hayatımız ve ilişki anlayışımız hakkında önemli bilgiler sunar. Her burcun ve evin Venüs ile ilişkisi, aşk ve ilişkilerde farklı beklenti ve yaklaşımlar yaratır. Astroloji bilgisi sayesinde, kendi Venüs konumlarımızı ve aşk hayatımızdaki etkilerini anlamak ve doğru ilişki beklentilerine sahip olmak mümkündür. Bu sayede, hayatımıza uyum sağlayabilecek ve aşkta mutluluğu bulabilecek potansiyel partnerlerle tanışma şansını artırabiliriz. Umarım bu video, Venüs ve aşk ilişkisi hakkında merak ettiğiniz bilgileri sizlere sunabilmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.